Sahi, neydi bayram? Bayram memleketti. Yüzlerine hasret kaldığın sevdiklerinle birlikte bir sabah kahvaltı etmekti. Bayram vefaydı. Büyüklerin dualarını alıp sofrada yeri boş kalanları özlemekti. Bayramdı elden ayaktan düşmemek, zihinden önce bedeni kaybetmemek. En acıktığın anda dumanı tüten bir somunun köşesini bölmek. Korktuğunda güvendiğine sarılabilmekti. Yorgun bir günün sonunda yuvaya götürülen helal lokmaydı bayram. Kurda kuşa yem olmayıp, şükür bugünü de gördük deyip, alın teri dökerek paylaştıkça artan bereketti. Üretmenin verdiği haz, kalbi vatan aşkıyla çarpan emekçilerimizle birlikte daha güzel günlere yelken açmaktı. Birlikte ürettiğimiz, birlikte güçlendiğimiz milli ve manevi değerlerin coşkuyla yaşandığı nice bayramlara. Her gün bayram olsun. Türk İslam aleminin ve BOZYAZI, Tekmen, Tekeli esnaf kardeşlerimizin bayramı mübarek olsun. BOZYAZI Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı.